Normalde hani tıp fakültesinde bir altyapı oluşuyor zaten.
Semih, Semih sen de alabilirsin elini. Özür dilerim.
Tamam hocam.
Semih elini sen de alabilirsin. Tamam. Yetki verdim galiba sana Semih, değil mi?
Evet hocam, aldım az önce.
Tamam canım.
Kaydı da başlattım bu arada.
Tamam canım. Görüşmek üzere.
Ee, Çalışma anlamında tıp fakültesinde zaten bir altyapı oluşuyor tabii hani T U S anlamında da ama T U S biraz daha ezbere dayalı aslında. Klinik kısmı değil de daha çok temel kısmı ezbere dayalı. Biraz daha hani meslek hayatınızda çok kullanmayacağınız bilgiler de sorulabiliyor. Kısa zamanlı hafızada aslında çok çalışmak gerekiyor. Ben de hani çok çalışanlardan biri olmadım ama hani altyapı olduğu için birazcık hani herhangi böyle daha düşük bölümlerden kazanabil-, kazanılabiliyor yani birazcık emek vermekle. Ee, ben de halk sağlığı asistanıyım.
Efendim?
Ee,
Hı, sorun var. Hı, devam edebilirsin bence.
Tıbbın şöyle bir hani avantajı da var. Yani gittiğinizde çok güzel aslında. Cerrahi bölümler falan hepimizin aslında ilgisini çeken bölümlerdi ama e, hani hayatımızın devamında bunun sürdürülebilirliğinden emin olmadığımız için biz biraz daha rahat bölümler yazmayı tercih ettik. E, tıbbın o avantajı da en azından hani zor bölümler var ama ben hani o zor bölümle yaşamak istemiyorum dediğimizde biraz daha hani, e, yaşamımızda daha kolay kendimize vakit ayırabileceğimiz bölümleri de tercih edebiliyoruz. O anlamda iyi. Yani dediğim gibi çok emek göstermedim ben T U S'ta, e, halk sağlığını kazanmak için. Öyle bir bölüm olabilir. Ekrem belki K B B yönünden biraz daha cerrahi bölümü avantajları, dezavantajları açısından anlatır birazdan size. Bize sormak istediğiniz bir şey varsa yine cevaplarız.
Şimdi yani ben mesela buna cevap vereyim.
Evet. Hı hı.
Ben altı neden bıraktığımı anlatayım arkadaşlar size.
Hı hı.
Arkadaşlar hayatınızda kaç defa otuz altı saat uykusuz kaldınız?
kırk sekizde.
Soruyorum. kırk sekizde olur. Olur. Yani varsa yazabilirsiniz.
Evet, acilde mesela çalıştığımız pratisyenlik döneminde çok uykusuz dönemlerimiz, zorlayıcı dönemlerimiz olduğundan biraz da bu kararları verdik aslında.
Yani şöyle otuz altı saat uykusuz kalıyoruz. Çalışıyoruz. otuz altı saat uykusuz kalıyor derken böyle muhabbet ederek uykusuz kalmıyoruz bir de. Hani her an çalışıyoruz. Her an bir işimiz oluyor.
Sürekli bir stres altında.
Her an bir stresin oluyor. E bir de bu iş, yani ben seviyorum. Fulya da seviyor. E, İzgü Ekrem de seviyor. Bildiğim için söylüyorum. Ama arkadaşlar yani örnek ben yirmi sekiz yaşındayım.
E, acildeki çalışırken mesela hiç unutamadığım şeyler var. yirmi altı yaşındaki birisi senin mesela kolunun altında öldüğünde bu işin bir stresi, psikolojik etkileri veya şu anda asistanlık eğitiminde ben aile hekimi uzmanıyım ama hala fakültede acilde çalışıyorum. Şu an itibariyle söyleyeyim. Yani gidip de üç yaşındaki birisi kolunun altında öldüğünde arkadaşlar ne bileyim böyle çok istekli olamayabiliyorsunuz ya. Hani isteğiniz kaçabiliyor. Evet iş güzel ama üzüldüğümüz anlar oluyor veya işte stres, psikolojik, hani yorgunluk. Bilmiyorum çok iyi aktarabiliyor muyum ama bunlar beni birazcık soğuttu cerrahi branşlarda.
Ama kişisel anlamlarda bunu kaldırabilecek insanlar için de tabii ki de hani, e, avantajlı yanları da var. Çok mutlu eden yanları da var diğer klinik hani branşların. Cerrahi de diğer dahiliye gibi klinik branşlarda da diğer kısımlarda kendini çok tatmin edici, mutlu da
Tabii.
Evet.
hissedebiliyorsun.
Yani biraz da soğukkanlı olmakla ilgili bir şey.
Hayat. Hı, tabii.
Mesela e, bu meslek yani açıkçası ben de e, belki de üniversite yıllarında düşünmememin sebebi tıp oydu. Kan görmeye dayanamıyordum. E, ama tabii öteki bölümleri hiç düşünmedik zamanında. Belki düşünsem kazanıp e, senin seçtiğin gibi halk sağlığı gibi, aile hekimliği gibi yazılabilirdi.
Hı hı.
E, ama bizim cerrahlara ihtiyacımız var. Biraz da
Evet.
Evet, aynen.
böyle vicdansız demeyelim, olaya geniş bakan.
Hı hı.
Sonuçta hayat da kurtarıyor. Tabii herkesin yapabileceği bir iş değil.
Hı hı.
O böyle soğukkanlı insanların yapabileceği iş. Bizim öyle insanlara da ihtiyacımız var. Onlara da çok saygı duymamız gerekiyor. E, emin olun
Evet.
Kesinlikle.
onların yaptığı iş çok kolay bir iş değil yani hepimiz için. Çok zor işlere, zor, çok zor işler yapıyorlar.
O yüzden hani demek istediğimiz tıpı kazandıktan sonra gerçekten hani ilginiz olduğunu düşündükten sonra branş seçiminde de çok hani avantajları var. Hani yani onu istediğin cerrahi branş istediğinizde karar verebilirsiniz. Dahili branşlardan karar verebilirsiniz. Temel bilimlerde yine hani bilim adamlığı olarak yolunuza devam edebilirsiniz. Bizim bile hala hani kafamızda soru işaretleri olabiliyor. Avantajımız o zaten. Hani tekrar TUS'a girip farklı bir bölüme yine geçiş yapabiliriz. Biraz o anlamda çok yönlülüğü var tıpın.
Zaten şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hmm. Yani ben ilk altı yıllık sürecime on üzerinden on veririm. Tekrardan geçmişe dönsek, hani o altı yılda ağlayacak seviyeye geldiğim yerler de oldu. Hani zor geldiği için, kaldıramadığım için. Kaldı ki Fulya'nın ağladığı zamanlar da oldu, yanındaydım. Ama tekrardan geçmişe dönsek ben yine tıp fakültesi yazarım.
<laughs>
Bu birinci kural. Yani birinci söyleyeceğim şey. İkincisi de şu. altı yıl bittikten sonra arkadaşlar Fulya'nın dediği gibi inanılmaz imkanlarınız var. Ben şu anda aile hekimindeyim. Ben şu an bıraksam yarın başka bölüme yine gidebilirim. Çalışırım, giderim. Zaten altı yıl bittikten sonra devlet sana her zaman maaşını veriyor. Hani böyle düşünün. Ben size tıp fakültesini tavsiye ederim. Gerisi sizin elinizde. Hani çalışın ve gidin. Kesinlikle keyif alacağınızı düşünüyorum yani.
Ben hatta şöyle örnek vereyim. Beste Budakoğlu, o da benim çok samimi öğrencim. beş sene e, okuttum. E, Balıkesir F T R'yi kazandı. Çok yüksek. Türkiye üç yüz küsürüncüsü olmuştu. Geçenlerde bir daha paylaşmış. Beste ne yaptın dedim. Türkiye yüz ellincisi olmuş. Antep e, şeyi kazanmış bu kez de. Dermatoloji. Yani dermatoloji.
Hmm, yani hı hı, temel bilim tercih etmiş.
Ne, neden öyle bir şey yaptın dedim.
Dermatoloji.
O kadar yüksek puan. Hocam Antep diye. E, hocam dedim, yani fakültede mobbing uyguluyorlardı dedi.
Evet.
Hocam tarafından. Ben de o yüzden istemedim dedi. Bir daha girdim, bir daha kazandım dedi. Yani istediğin zaman istediğin bölümü değiştirebilirsin.
Evet.
E, zaten altyapınız oluyor. O size kalmış bir şey. Yani bu e, tıp fakültesinin e, aslında avantajı da bu. Cerrah mı oldun? Yapamadın mı? E, gidersin başka bölümü kazanırsın. Halk sağlığı kazanırsın. Aile hekimi olursun. Ondan kurtulursun. Yani bu tercih bizler bunda yönlendiremedik.
Evet.
Bizi yönlendirmediler. Tıpla ilgili sadece kafamızda e, işte hep kan göreceğiz mantığı vardı. E, bu tür yayınları yapmamızın sebebi ve e, saygıdeğer insanlardan e, bu şekilde e, görüş almamızın sebebi sizlerin de bilinçlenmesi için arkadaşlar.
Hı.
Evet, şimdi e, soru sormak isteyen ilk önce İzgi ile Ekrem'e geçmeden önce.